Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine sektörleri ve sektör şirketlerini ele almaya devam edelim. Dün demir çelik sektörünü ele almıştık. Bugün perakende sektörü hisselerini ele alacağız. Bilindiği gibi 2024 yılında faizlerin yüksek seyredeceği, enflasyonun 36-45 bandında olacağı tahmin ediliyor. Enflasyonist ortamda en öne çıkan sektörlerden biri de perakende sektörü. Perakende sektöründe Borsa İstanbul'da işlem gören büyük 3 tane şirketi bu videomuzda ele alacağız. Migros, Şok ve BİM mağazacılığı bu videomuzda detaylı bir şekilde karşılaştırmalı olarak ele alacağız. Ayrıca bu videomuzda bu şirketin çarpanlarına, borç durumuna, geçen seneye göre büyümelerine yine detaylı bir şekilde yer vereceğiz. Defansif özellik gösteriyor perakende sektörü. Yani defansif hisseyle kastedilen şudur arkadaşlar. Büyümede, ekonomik büyümede bir sıkıntı çıktığında tabii ki büyük montanlı işlerde bir durulma oluyor. Yani insanlar gidip ev almakta, araba almakta ve işte yatırımcılar yeni yatırımlar yapmakta biraz ne diyelim enflasyona karşı ve büyümeye karşı yenilme korkusuyla biraz geri duruyor. Ama gıda sektöründe, perakende sektöründe, içecek sektöründe biraz daha insanlar mecburi ihtiyaç olduğu için harcamalarına devam ediyor. Şimdi ilk olarak Migros'tan başlayalım. Evet, Migros'un çeyreklik satışlarına baktığımızda yükseliş göze çarpıyor. Yani geçen seneden günümüze kadar yükseliş satışlarda devam ediyor. FAVÖK'e baktığımızda FAVÖK'te de yine bir ivme var. En iyi oransal yükseliş son çeyrekte olmuş. Bu da Migros'un biraz öne çıktığını bize gösteriyor. Net karlarına da baktığımızda ilk çeyrekte bu senenin bir önceki çeyreğe göre düşüş varken burada görüldüğü gibi ondan sonraki çeyreklerde bir yükseliş hem de sert bir yükseliş görülüyor. Şirketin bir de geçen sene ile yani 2022 9 aylıkla 2023 9 aylık arasındaki farklara, büyümelere bir göz atalım. Satışlarda %100'lük bir büyüme var. Bu diğer perakende şirketlerine baktığımızda en yüksek büyümenin burada olduğunu göreceğiz. Brüt karda %92, net karına baktığımızda %200'lük bir artış var. Bunu diğerleriyle yine karşılaştıracağız. FAVÖK büyümesine baktığımızda da enflasyonla paralel olduğunu görebiliyoruz. Peki finansal durumuna bir göz atalım. Şimdi perakende şirketiyle ilgili de biraz bilgi vereyim sizlere. Perakende şirketleri genellikle alırken, yani ürünlerini alırken, stok yaparken genelde ticari borç kullanırlar. Bunun da bir faizi vardır. Ne kadar likit, ne kadar nakit pozisyonunuz güçlü olursa bu tür alımlarda faizi daha az ödersiniz. Yani ticari alacaklar kısmını ne kadar azaltırsanız veya onun karşılığında ne kadar nakdiniz fazla olursa buradan giderler azalır. Bunu bilanço incelemelerinde birazdan göreceğiz. Onun için finansal tablolar şirketler için önemli. Finansal tablolardaki finansal duruma da göz atmakta fayda var. Evet, bu kısma baktığımızda şirketin finansal borçlarının son çeyreğe göre %8'lik bir artışı var. Yani şimdi finansal borçlar tabii ki önemli ama bizim için bir şirketin borç durumuna bakarken net borç durumuna bakmak daha önemlidir. Neden önemli? Çünkü şirketler net borçlarına göre değerlendirilir. Yani ellerindeki nakit ve hemen nakde döndürülecek dönen varlıklarla net borç karşılaştırılıp ona göre bir rakam çıkar. Şimdi net borç pozisyonuna baktığımızda şirketin artıda olduğunu görüyoruz. Yani artı 5.1 milyarlık şirketin net nakit pozisyonu var. Yani net borç durumundan söz edemeyiz. Ve bu nakit pozisyonunu bir çeyrekte %50 kar. Evet, burası Migros'u belki de ön plana çıkartan en önemli kalem diyebiliriz. 3.3 milyarlık net nakit pozisyonu bu çeyrekte 5.1 milyara çıkmış. Bu muazzam bir artış. Biraz önce bahsettiğim gibi finansal durumu dengeleyici bir artış. Burası önemli. Evet, şimdi BİM'e bir göz atalım. BİM'in satışlarına baktığımızda son çeyrekte güzel bir artış var. FAVÖK'e baktığımızda iki çeyrektir ve bu çeyrekte de yine yükseliş devam ediyor. İlk çeyrekte bir düşüş vardı. Mevsimsellikten kaynaklı diyebiliriz. Çeyreklik FAVÖK'e baktığımızda orada da Migros gibi bir yükseliş göze çarpıyor. Satışlarına baktığımızda geçen seneye göre Migros'un altında bir büyüme kaydetmiş. Yani ciro artışına baktığımızda Migros'un oransal olarak gerisinde kalmış. FAVÖK'e baktığımızda ise Migros'tan bir tık daha iyi. Yani enflasyonun üzerinde şirket FAVÖK üretmiş. Net karında ise %68'lik bir artış var. Şimdi neden net kardan önce FAVÖK'e bakıyoruz? Çünkü net karı etkileyen birçok etken var. Yani şirketin tek seferlik gelirleri oluyor. Ertelenmiş vergi gelirleri oluyor. O sene diyelim ki bir arsasını bir ve işte duran varlığını satıyor. Ondan ettiği karı yine ekleyebiliyorlar. Onun için FAVÖK'lerine göre değerlendirmek daha önemli diyoruz. Ve şirketin finansal durumuna baktığımızda şirket finansal borcunu %12 oranında arttırmış bir çeyrekte. Net borcuna baktığımızda ise burada da net borçta bir düşüş var. %16'lık bir düşüş var ama Migros'ta net nakit pozisyonu vardı. Burada görüldüğü gibi 10,5 milyarlık diyelim net borcu 8,8 milyara düşmüş. Yani burada da yine Migros'un daha iyi durumda olduğunu görüyoruz. Migros 5 milyarın üzerinde net nakit pozisyona sahipken BİM 8,8 milyarlık net borç durumuna sahip. Karşılaştırmaları bu şekilde yaptık. Şimdi şoka bir geçiş yapalım. Evet, şokta da yine satışlarda ivmeli bir artış var. Üçünde de satışlarda bir yükseliş var. FAVÖK'lere baktığımızda yine aynı şekilde 3 çeyrekte yükseliş var. Burada da net karda da yine sert yükselişler olduğunu burada da görüyoruz. Yani aralarında çok büyük bir fark yoktur bu tablolarda. Şimdi satışlara baktığımızda satışların %85 oranında arttığını görüyoruz. Yani Migros'un altında ama satış büyümesinde, son bir yıllık satış büyümesinde BİM'in üzerinde olduğu görülüyor. Brüt karına baktığımızda %82'lik bir artış var. Evet, FAVÖK artışı yine Migros'la paralel, BİM'in de gerisinde, enflasyon oranında bir artış var. Ama net dönem karına baktığımızda burada bir diğerlerine göre şokta bir düşüş göze çarpıyor. Finansal durumlarına baktığımızda şirketin net borcuna geçmeden finansal borçlarında %12'lik bir artış var. 5 milyardan 5.6 milyara finansal borçlar artmış. Net borç pozisyona baktığımızda %28'lik bir düşüş var. Burada da yine BİM gibi net borç pozisyonunda Migros ise 5.5 milyarın üzerinde artı pozisyondaydı. Burada 2.6 milyardan 1.8 milyara net borçta bir düşüş var. Öz kaynak artışı da son çeyrekte %25 olmuş. Ve şimdi biraz da bu tabloları şöyle bir kısaca yorumladığımızda satış artışında Migros'un, net dönem artışında yine Migros'un, FAVÖK artışında BİM'in öne çıktığını söyleyebiliriz. Şimdi şirketlerin biraz da oranlarına bir bakalım, finansal oranlarına. Evet, burada FK olarak 12 seviyesinde olduğunu görüyoruz. Evet, FK'sı Migros'un 12. Şimdi perakende sektöründe genellikle yüksek amortisman ayrıldığı için biraz FK'lar yüksek olabiliyor. Burada firma değeri FAVÖK'e bakmak daha doğru. Firma değeri FAVÖK 7 oranında. Piyasa defter değeri 8.1 oranında. Firma değeri satışlarda 0.5 oranında. Şimdi bu oranlara baktığımızda gelecek sene %40 civarı ortalama bir enflasyon beklentisi var. Merkez Bankası 36 diyor. Piyasa uzmanları 45 diyor. Biz ortalama 40 aldığımızda yani gelecek senede şirket %40'lık bir büyüme sağladığında ortalama olarak, çünkü baktığımızda perakende şirketleri enflasyon oranında genellikle büyüyebiliyorlar. Ayrıca Migros'un şöyle bir avantajından da bahsetmiştik. Net nakit pozisyonunda bu net nakit pozisyonu gelecek senede devam ettiği zaman şirketin finansal giderlerinde ve diğer gelir gider dengesinde olumluya doğru bir dönüş olacak. Bunları da göz önüne aldığımızda gelecek sene için şirketin 7 ile 8 FK'lara tabi bu rakamlarda durursa, yani son kapanış fiyatı 358'di. Diyelim ki bu rakamlarda durdu ve enflasyon oranında da büyüdü. O zaman FK'sı %7 ve 8'lere kadar gerileyebilir. FD FAVÖK oranında da yine %5'lere doğru bir gerileme olabilir diyebiliriz. Evet, şimdi diğer şirketlere geçelim. Evet, BİM'e geçtiğimizde, evet, BİM'in FK'sı Migros'un %30 civarı, %20-25 civarı üzerinde. FD FAVÖK'e baktığımızda %50 Migros'un üzerinde. Piyasa defter değeri olarak da Migros'un altında diyebiliriz. Burada yine aynı şekilde %40'lık büyümeleri göz önünde bulundurduğumuzda burada da %9'a yakın ve 8-9 arası bir fiyat kazanç oranı gelecek sene olabilir. Evet, FD FAVÖK'e baktığımızda da burada da %6'lara 7'lere doğru bir geri çekilme olabilir. Tabii ki bunu yeniden belirtelim. Şu fiyatın, yani 284 fiyatının sabit kaldığı durumlardan bahsediyoruz. Evet, piyasa defter değerinde de yine düşüşler olabilir. Migros'la BİM'i karşılaştırdığımızda çarpanlar olarak bu iki çarpan olarak Migros'un daha iyi durumda olduğunu söyleyebiliriz. Ama piyasa defter değeri olarak da BİM daha uygun seviyelerde diyebiliriz. Evet, son olarak şoka da bir göz atalım. Evet, şokun kapanış fiyatı 60. Diyelim ki bu 60 TL fiyat devam etti. Evet, FK şu an 11'de. Görüldüğü gibi şu an FK'sı en düşük şok marketler diyebiliriz. Ayrıca FAVÖK olarak da yine şok market en düşük seviyede. Piyasa defter değeri olarak da BİM'in üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Ve şu çarpanlara baktığımızda şu an tabii ki bu çarpanlara göre diyoruz. Bu çarpanlar bize en uygun olarak şok marketleri gösteriyor. Ama Migros'un daha önce de bahsettiğimiz gibi artı nakit pozisyonda olması onu bir tık daha ön plana çıkartıyor. Yani şu gelecek seneki FK'lara baktığımızda Migros'la şok bu eşitlenebilir. Yani burada da diyelim ki %41 büyüme gerçekleşti. Yine işte FK'ları yaklaşık olarak %7'lere 8'lere geldiğini düşünürsek FD FAVÖK oranında da yine %4'lere doğru bir geri çekilme olabilir. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Şirketler borçluluk pozisyonu düştükçe o %40'lık gelir, mesela geçen seneye göre gelir, diyelim ki enflasyona göre büyüdü. Bu gelir daha da artar. Çünkü finansal giderler kaleminde her düşüş Finansal borçlarını, giderlerini düşürüyor. Ayrıca net borç pozisyondaki artıya geçiş bu sefer finansal gelir yazmaya başlıyor. Yani gelecek sene diyelim ki Migros hiç temettü vermedi. İşte net nakit pozisyonu şu anda 5 milyar. Gelecek sene bunu 10-15 milyar arasına, yani 15 milyar tabii uçuk olur biraz da diyelim ki, çünkü yatırımlar yapıyor şirketler. Büyümek için yatırım lazım. Yatırım için de karın bir kısmını yatırımlara ayırıyorlar. Şimdi diyelim ki 10 milyara çıkar. 10 milyara çıkarttığı zaman şirketin dengesi pozitif yönde değişir. Biraz bunun detaylarına yer verelim şimdi. Evet, örnekler üzerinde hem de eğitici bir video olsun. Şimdi şirketlerin biraz önce bahsettik. Diğer faaliyet gelirleri, diğer faaliyet giderleri var. Bunlar perakende şirketlerinde genellikle ticari borçlardan kaynaklı ve kur kaynaklı ve faiz kaynaklı giderler. Bahsettiğimiz gibi daha önce de bahsettik. Genellikle ürünleri alırken belirli bir vadeyle alırlar ve bu vade farkı fiyatlara yansır. Yani vade farkı finansallara yansır diyelim. Onlar da genellikle bu faaliyet gelir ve giderlerine yansıyor. Mesela Migros'a bakalım. Migros geçen sene 12 aylıkta 2,5 milyarlık diğer faaliyet gideri yazmış. 474 milyarlık gelir yazmış. Yani ortalama 2,2 milyarlık diğer giderler kaleminden zarar yazmış. Bu seneye baktığımızda, son çeyreğe baktığımızda o 2 milyarlık yani net borcun net nakde çevrilmesinden kaynaklı geliri burada gösteriyoruz. 710 milyon gelir varken 2,2 milyarlık gider var. Yani ortalama 1500, yani 1,5 milyara düşmüş. Yani 2 milyarlık diğer faaliyet gideri 1,5 milyara düşmüş. Buradan artı 500 yazmış. İşte bu nakit pozisyonu 5'ten 10'lara doğru gittiği zaman buradaki artı 500, yani geçen seneye göre bu artı 500'ün daha da yükseldiğini göreceğiz. Bu da artı yazmaya devam edecek. Ayrıca şirketin finansal gelir giderine baktığımızda geçen sene 12 aylıkta 1,5 milyarlık 1,5 milyarlık finansal gider var. 700 milyonluk da finansal gelir var. Ortalama 800 milyon diyelim bir eksi yazmış. 800 milyonluk eksi yazmış. Bu seneye baktığımızda işte o net nakit pozisyona geçiş sonrası finansal gelir gider dengesinde burada eksi 1,5 milyar yazarken burada artıya geçmiş. Ne kadar artıya geçmiş? Tabii çok 200 milyonluk bir artıya geçmiş. Yani buradaki eksi azalmış. 500 milyon kadar eksi azalmış. Burada ise artı 200 milyon artı yazmış. Yani toplamda bu net borç pozisyondan net nakde geçiş ortalama 700 milyon şirkete katkı sağlamış diyebiliriz. Evet, o net borç net nakit pozisyonu üzerinde durma sebebimiz buydu. Bunu Migros üzerinde artı 700 olarak gördük. Bunu önümüzdeki çeyrekte belki daha da yüksek seviyelere çıktığını görebiliriz. Yatırımlardan ayrılan kısım eğer temettü olarak ana ortağa gitmez ise net karın artı FAVÖK diyelim. Gelecek sene şirket 10 milyar civarı net nakit pozisyona geçtiğinde işte buradaki 700'lerin daha da yukarılara çıkacağını söyleyebiliriz. Yani bu yönüyle Migros öne çıkıyor.
Şok çarpanlar bazında öne çıkıyor. BİM'de ise büyüme. Evet, BİM'in öne çıktığı rakam ise FAVÖK rakamındaki %78'lik büyüme. Evet, 3 şirketi karşılaştırdığımızda bu şekilde bir yorum getirebiliriz. Yeniden toparlayacak olursak net nakit pozisyonu olarak Migros'un, satışlardaki büyüme olarak Migros'un, FAVÖK büyümesi olarak BİM'in, çarpanlar olarak yani FK ve FD FAVÖK çarpanı olarak da Şok Market'in öne çıktığını söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sona erdiriyoruz. Kanalımız yeni bir kanal. Sizlerden abone olmanızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz mutlu oluruz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.